Merhaba sevgili dostlar. Hepinize selamlar. İyi hafta sonları diliyorum. Evet, Borsa İstanbul'un kapalı olduğu bir günde genel haberlerimiz ile devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, fonların ilgi gösterdiği hisseler hangileri? Bildiğiniz gibi hisse senedine yatırım sağlayan fonlara olan ilgi son dönemde oldukça arttı. Hatta bireysel emeklilik sisteminde hisse senedi yatırımları arkadaşlar altından daha fazla. Evet, altın yatırımını geçti. Peki bu fonlar hangi hisseleri portföyünde bulunduruyor? Dünya Gazetesi yazarı Onur Duygu'nun kaleme aldığı fonların yeni ayda hisse seçimleri başlıklı köşe yazısında yer alan bölüm şu şekilde. Menkul kıymet yatırım fonlarında da yatırımcı ilgisindeki artış ile hem para girişi hem de yatırımcı adet artışı gözlemliyoruz. Hisse senedine yatırım sağlayan fonlarda da çeşitlenmeyi takip ediyoruz. Son dönemde özellikle belirli bir tema çerçevesinde hisse senedine yatırım sağlayan fonların işleme açıldığını gördük. Yani görüyorsunuz ki sadece hisse senedine yatırım sağlayan fonlar işleme açılmış arkadaşlar. Piyasaya yön veren hisseler. Örnek verirsek Albatros portföyünün inşaat sektörü hisse senedi serbest fonu AOŞ, gıda ve içecek sektörü hisse senedi fonu GIH, İhracatçı şirketler hisse senedi serbest fonu AEV ve Yapı Kredi portföyünün büyüme potansiyeli olan şirketlere yatırım sağlayan bist100 dışı şirketler hisse senedi fonu YHB son 2 ay içinde yatırımcılar ile buluştu. Fonlara para girişinin olması ve fonların tercih edeceği hisse senetleri piyasanın yönünü belirleme anlamında önem kazanıyor. Bu kapsamda her ay başında KAP'ta yayınlanan hisse senedi detayında portföy dağılımı raporlarını inceleyerek fon yöneticilerinin tercihlerinde öne çıkan hisse senetlerini paylaşıyorum. Tabii bunu yaparken bir önemli noktayı belirtmekte fayda var. Sırf bu raporlardan yola çıkarak yatırım kararı oluşturmak doğru değil. Çünkü rapor bir önceki ayın son gününe ait ve güncel hisse dağılımı günlük olarak değişebiliyor. Yani raporda görünen hisse senetleri ay sonuna kadar aynı oranda fon portföyünde taşınıyor diye bir durum olmayabilir. Ancak genel eğilim portföy yöneticilerinin tercihleri anlamında bir değerlendirme sunabilir. Belirttiğim mantık çerçevesinde Tefas'ta işlem gören 50 hisse senedi yoğun fonun Eylül ayı başına açıklanan Ağustos sonuna ait dağılımlarını inceleyerek yatırım yaptığı ve portföyünde en yüksek paya sahip ilk 10 hisseyi analiz ettim. Öne çıkan hisseler. Genel olarak bakıldığında bankacılık hisseleri yanında döviz kazancı da olan BIST 30 endeks hisse senetlerinde yoğunlaşmayı görüyoruz. Rakamlarla ifade edersek 50 fonun 23 adedinde Türk Hava Yolları var. Evet arkadaşlar. 50 tane fonun 23'ünde Türk Hava Yolları bulunmaktaymış. Akbank ve BİMAŞ yani BİM 19 adetinde var.
Tüpraş ve İş Bankası 18 fonda bulunmakta. Koç Holding 17 fonda bulunmakta. Turkcell fon portföylerinde en yüksek ağırlığa sahip ilk 10 hisse senedi içinde yer alıyor. Sonrasında Sabancı Holding, Ereğli Demir Çelik, Mavi Giyim, Migros, Coca-Cola İçecek, Pegasus ve Şişecam hisse senetlerini de görmek mümkün. Bir önceki ayla karşılaştırma olarak bakmak da değerli. Çünkü portföy yöneticileri piyasadaki genel gidişat ve beklentiler çerçevesinde fon dağılımlarını değiştirebiliyor. Bu açıdan baktığımızda Temmuz-Ağustos verilerine göre Akbank, İş Bankası, Turkcell, Ereğli Demir Çelik ve Mavi Giyim hisse senetlerinin fon portföylerinde bir önceki aya göre daha çok ilk sıralarda tercih edildiğini görüyoruz. Bir önceki aya göre fon portföylerinde ilk 5 hisse senedi arasında daha az yer bulan hisse senetlerinde Doğas, Türk Traktör, Aselsan ve Taoso'yu sayabiliriz. Önceki ay fonların portföyünde ilk 10 hisse senedi arasında yer almayıp bu dönem eklenen veya portföydeki payı artarak ilk 10 hisse senedi arasında girenlere bakarsak da Deva, Europower, Angen, KTSKR, Kozal ve Aksen hisse senetlerini görüyoruz. Özellikle Deva Holding hisse senedinin yoğun olarak fon portföylerinde ilk 10 hisse içine eklendiğini görüyoruz. Evet, burada dikkat etmek gerekiyor. Bu 6 hisse de arkadaşlar son ay portföye giren hisselermiş fon yatırımcılarının. Deva, Europower, Angen, KTSKR, Kozal ve Aksen. Fon portföylerindeki değişimler fonların ne kadar aktif yönetildiğinin de bir göstergesi. Fonlar piyasadaki gelişme ve beklentilere göre dönemsel değişiklikler yaparken uzun vadeli bakış açısıyla da değer yaratmaya çalışıyor. Bu açıdan özellikle sermaye piyasaları ile yeni tanışan yatırımcılar için fonların önemi büyük. Çünkü buradaki mantık şu arkadaşlar, kolay bir şekilde başkasının aklıyla yapmış olduğu araştırmalarla ve deneyimlerle siz de o fonu fondan aldığınızda yatırım yapmış oluyorsunuz. Yani piyasalarda yeni tanışanlar, özellikle şu anda bir ülkenin Avrupa'daki ülkelerin nüfusundan daha fazla bir yeni yatırımcının olduğu ülkemizde böyle bir ortamda haliyle fon yöneticilerin ya da fonların yapmış olduğu yatırımlara ortak olmak, yani onların bakış açısıyla yeni kazanımlar elde etmeye çalışmak sermaye piyasaları ve özellikle yeni tanışanlar için, Borsa İstanbul'a yeni girenler için oldukça önemli. Orta uzun vade pozisyon almak isteyen yatırımcılar için de tek hisse senedine yatırım tercihi yerine fonlara yönelmesinin daha doğru olacağını düşünüyorum diyor. Evet, bunu zaten her zaman söylüyoruz. Uzun vade yatırımlarda bilhassa her sektörden bir ya da iki tane hisse senedi seçerek maksimum 8-10 tane olacak şekilde geniş çaplı bir portföy oluşturmak borsada kazanmanın garanti adımlarından birisidir arkadaşlar. Çünkü bütün kazananlar bu şekilde kazanmışlar. Özellikle baktığınızda fon yöneticilerin altından daha fazla Borsa İstanbul'da yani hisselere yönelmeleri ve özellikle bireysel emeklilik gibi garantili yatırımlarda yatırımcıların çok fazla bir beklentisi olmayan, kazanım beklentisi olmayan alanlarda fon yöneticilerinin bireysel emeklilik sahibi fon yöneticinin altından daha fazla hisse senetlerine yönelmeleri önemli bir gösterge. Şurayı tekrarlamak istiyorum. Sabancı, Ereğli Demir Çelik, Mavi Giyim, Migros, Coca-Cola İçecek, Pegasus ve Şişecam ikinci planda kalan fon yöneticinin ikinci planda kalan seçtikleri tercihler, hisseler. Ama Temmuz-Ağustos verilerine göre Akbank, İş Bankası, Turkcell, Ereğli, Mavi gibi hisseler daha fazla tercih edilmeye başlanmış. En fazla olan ise Türk Hava Yolları arkadaşlar. 50 fonda 23, Akbank, BİMAŞ 19, Tüpraş, İş Bankası 18, Koç Holding ve 17'sinde yer alan Turkcell var arkadaşlar. Bunlar da en yüksek ağırlığa sahip ilk 10 hisse senedi içinde yer alıyormuş. 18'inde Koç Holding varmış, 17 fonda Turkcell varmış. Evet dostlar, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yeni katılanların özellikle bu tür yatırım araçlarıyla birlikte yatırım yapmaları onların kazançlarını daha doğru ve düzgün bir şekilde yapmalarını ve yatırımlarını daha doğru ve düzgün bir şekilde yapmalarını sağlayacaktır. Hepinize selamlar, saygılar. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar.